Herkese hoş geldin. Önce kendimi tanıtayım. Adım Erol. Mike kardeşin dediği gibi Kadıköy Uluslararası Topluluğu'nun üyesiyim. Burası da bizim kardeş kiliselerimizden bir tanesi. Sizlere ilk önce vaazımdan önce tanıklık vermek istiyorum. Yeni tanıştığımız için. Emekli askerim. Tanrı'yla 1985 yılında tanıştım. Ama iman etmem 18 yıl sonra, 2003 yılında oldu. Tanrı kurtarmak için beni 18 yıl boyunca benimle didindi ve en sonunda başardı. İman etmediğim dönemlerde asabi, stresli birisiydim ve aynı zamanda alkoliktim. 18 yıl sonra Tanrı kurtardıktan sonra asabi yaşantım bitti ve alkolden kurtuldum. Hamdolsun. Şu anda aranızda her şeyden kurtulmuş, saf bir şekilde durmaya çalışıyorum. Eğer aranıza ilk defa katılan bir arkadaşımız varsa, kurtuluşu arıyorsa, bugün tövbe etme zamanı. Rab İsa'yı kabul edip yüreklerinizde taşımanın tam günüdür. Eğer böyle arkadaşlar varsa, önder kardeşlerimiz Mike, Mitch ve diğer önderlerle görüşüp bilgi alıp paylaşabilirsiniz. Bugünkü vaazımın konusu hepimizin en zorlandığı bir konu, hizmet etmek. Biz insanlar olarak hizmet etmeyi çok zorlanıyoruz. Yazar Henry Newman'ın bir sözü var. Başkalarına hizmet etmek için onlar karşısında ölü olmalıyız. Yani anlam ve değerimizi başkalarının cetveline göre ölçmemeliyiz. Böylece merhamet göstermek için özgür oluruz. Bu yazar Henry'nin sözlerine cevap olarak kutsal kitapta iki tane ayet var. Daha birçok ayetler var da gözüme iki tanesi ilişti. Çölde Sayım 14'e 4. Kulum Kalev'de başka bir ruh var. Onu bütün yüreğimle ardımca yürüdü diyor. Burada Kalev'in Tanrı'yı nasıl takip ettiğini, Tanrı'ya nasıl hizmet ettiğini anlatıyor. Diğer ayet Filipililer 2:5.
Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Burada da Mesih'in nasıl bizlere hizmet ettiğini ileriki ayetlerde de göreceğiz. Öğrencilerine hizmetini ve topluluğa nasıl hizmet ettiğini detaylı olarak anlatıyor. Bir diğer yazar Albert Schweitzer, gerçekten mutlu insanlar hizmet etmeyi öğrenmiş kişilerdir diyor. Hizmetin karşısında duyduğumuz sevinci anlatıyor burada bu yazar. Neden insanlara hizmet ederiz? Bunu çok detaylı düşünmek gerekir. Çünkü Tanrı hepimizi kendi benzerinde yarattı. Tanrı bize hizmet ediyorsa biz de insanlara, Tanrı'ya benzer kişilere hizmet etmekle yükümlüyüz. Bunu detaylı şekilde düşünerek yapmamız gerekiyor. Dünyada büyüklük sözcüğü çeşitli anlamlarda görüyoruz. Bunlar güç, mal varlığı, prestij, konum. Çalıştığımız yerlerdeki, hizmetlerdeki konumlarımız dünya görüşünde ön safha çıkıyor hizmetlerde. Başkalarına hizmet edecek duruma geldiysek varılabilecek en üst noktaya varmışız demektir. Hani birinden bir hizmet bekliyorsak en üst düzeye gelmişiktir. Kim en önemli yeri hak ediyor diye düşünmeyeceğiz. Böyle düşünürsek hizmette hiçbir zaman başarılı olamayız. Rab diyor ki hizmet edenler en sondakiler birinci olacak diyor. Yürekten hizmet edenler. Bu hizmette her zaman aklımızda bulunması gereken bir Tanrı sözüdür. Tanrı bizleri hizmetle verdiğimiz hizmetlerle değerlendiriyor. Nasıl bunu değerlendiriyor? Yaptığımız hizmetler karşılığında vermiş olduğumuz meyveler. Bu meyvelerle Tanrı bizleri hizmetlerimizde onurlandırıyor ve bereketliyor. Bunu nereden anlıyoruz? Matta 7:16 onları meyvelerinden tanıyacaksınız diyor. Verdiğimiz meyvelerden tanınacağız. Asker kökenli olduğum için Timoteus'un 2. Timoteus 2:4'te bir ayet var.
Askerlik yapan kişi günlük yaşamla ilgili işlere karışmaz. Kendisini askerliğe çağıranı hoşnut etmeye çalışır. Askerlikte herkesin bir görevi vardır. Erinden generaline kadar herkes belli bir göreve tabidir. O görevin dışında görev veremezsiniz, isteyemezsiniz. Ve verilen görevi de hiç düşünmeksizin yapar asker. Tanrı da bizden bunu istiyor. Ben sizleri benzer yarattım. Benim yapmış olduğum hizmetlere benzer hizmetleri siz de diğer kardeşlerinize yapmakla yükümlüsünüz diyor. Biz Tanrı'nın askeriyiz. Yüreğimize Rabbi kabul ettiysek, Tanrı'nın arkasındaysak, Tanrı'yı önümüze alıp onu takip ediyorsak, bir asker olarak onun vermiş olduğu görevleri yerine getirmek zorundayız. Hizmet etmekle yükümlüyüz. Galatyalar 6:10'da bunun için fırsatımız varken herkese, özellikle iman ailesinin üyelerine iyilik yapalım diyor. Yaptığımız iyilikler karşılıksız olmalıdır. Hiçbir zaman her yaptığımız iyiliğe bir karşılık beklememeliyiz. Bunu pekiştiren diğer bir ayet, Özdeyişler 3:28. Elinde varken komşuna bugün git, yarın gel, o zaman veririm deme. Eğer sizde bir fazla eşyanız veya bir fazla yiyeceğiniz varsa, ihtiyacı olan komşudan bunu esirgiyorsanız, Tanrı'nın kulu değilsiniz. Tanrı'ya hizmet etmiyorsunuz. Mutlaka bunu Tanrınız geç vakit dahi kapınızı çalan bir komşunuza yardım etmemizi bizlere emrediyor. Hizmetkarlar her zaman hazır olmalı. Mazeretlerden kaçınmalıyız. Yapmamız gereken bir işi ya bugün yapmasam da yarın yapsam da olur veya müsait bir zamanda denk getir de yaparım demeyeceğiz. Çünkü o hizmeti Tanrı bize göndermiştir. Tanrı'nın gönderdiği dakikada o hizmeti yerine getirmekle yükümlüyüz. Nasıl bir iş yerinde verilen bir işi aynı anda yapmamız gerekiyorsa, işverenimiz bunu istiyorsa, Tanrı da aynı şekilde bu armağanlarımızı gününde ve zamanda yapmamızı istiyor. Bunu Kolosliler 3:23'te açık ve net olarak Rab söylüyor. Rab için yapar gibi candan yapın diyor. Yaptığımız hizmetleri candan ve isteyerek yapmalıyız.
Süleyman Özdeyişleri 26'da insanların çoğu vefalıyım der. Ama sadık birine kim bulabilir? Sözde vefalı olmayacağız. Yürekten ve candan vefalı olacağız. Yaptığımız her şeyi candan yapacağız. Hizmetkarlar işlerini yarım bırakmazlar. Teşvikleri kırılsa da vazgeçmezler. Yani bir hizmet yaparken bir arkadaşımız veya bir dostumuz yaptığımız hizmeti eleştirebilir. Bırakın eleştirsin. O görevi size verilmiştir. O görevi iyi kötü yapmakla yükümlüyüz. Kötü de yapsak Tanrı değerlendiriyor, iyi de yapsak değerlendiriyor. Çünkü hiçbirimiz dört dörtlük değiliz Tanrı'nın haricinde. Tabii hizmeti verirken önemli bir konu var. Çok düşünmeliyiz. Gerçekten güvenilir kişi miyiz? Aldığımız hizmeti veren kişiler bize güvenerek mi veriyor? Matta 25-23'te Rab diyor ki, aferin iyi ve güvenilir köle. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına getireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl diyor. Tanrı sadakatini böylelikle denemektedir sadakatimizi. Bizi sınavdan geçirir. Bizlere görevler verir. Bu görevleri sadakatle bitirirsek bir İbrahim, bir Musa, bir Davut, bir Pavlus, bir Timoteus olabiliriz. Hizmetimizi bu şekilde geliştirebiliriz. Göze hoş görünmek için hiçbir zaman hizmet etmemeliyiz. Matta 10.42'de bu sıradan kişilerden birine öğrencim olduğu için bir bardak su bile veren size doğrusunu söyleyeyim, ödülsüz kalmayacak diyor Rab. Hizmetkar olmak aklınızı ve düşünce yapınıza bir değişim gerektirebilir. Tanrı her zaman neyi yaptığınızdan çok neden yaptığınızla ilgilenmektedir. Tanrı için tutumlar başarılardan daha önemlidir. Buna örnek Kral Amasya. 2. Tarihler 25.2'de Amasya Rabbin gözünde doğru olanı yaptıysa da bütün yüreğiyle yapmadı diyor. Amasya kral olduğu zaman güzel hizmetler etti İsraillilere. Ama bir yerde hata yaptı.
Bu hatasını da 2. Krallar 25:14'te açıklıyor. Amasya Edomları bozguna uğrattıktan sonra dönüşte Seir halkının putlarını yanında getirdi. Kendisine ilah olarak diktiği putlara taptı ve buhur yaktı. Tanrı ne diyor bizlere? Benden başka kimseye tapmayacaksınız. Benden başka kimseyi izlemeyeceksiniz diyor. Ama sıra burada hata yapıyor. Kendine put yapıyor. Bir de kazandığı savaşlardan getirdiği putları da ilave ederek bütün yaşantısını putlara adıyor. Ve putlarla yaşamını sürdürmeye çalıştığı için. Hizmetkarlığın hizmet yönünde tutumu şöyle olmalıdır. Bunu çeşitli ayetlerle örnek olarak anlatmaya çalışacağım sizlere. Birincisi, kendilerinden çok başkalarının düşünmemelidir hizmet edenler. Bunu Filippiler 2:4'te açıklıyor Tanrı. Yalnız kendi yararına değil, başkalarının yararını da gözetsin diyor hizmet eden. Yaptığımız hizmetlerin bize bir yarar olması önemli değil. Önemli olan diğer kardeşlere ve çevremize olan faydasıdır. Diğer bir konu, sahipler gibi değil, kahyalar gibi düşünmelidir hizmet eden. Bunu açıklayan ayet de 1. Korintliler 4, 1 ve 2. Böylece insanlar bizi Mesih'in hizmetkarı ve Tanrı'nın sırlarının kahyaları saysın. Kahyada aranan başlıca nitelik güvenilir olmasıdır. Az önce söylediğim gibi hizmet eden kişi güvenilir kişi olmalıdır. Güvenilir olmalı ki her şeyi ona teslim edebilelim, hizmetlerini yerine getirebilsin. Luka 16:3'te aynı şeyle ilgili bir başka ayet var. Hiçbir uşak iki efendiye kulluk edemez. Ya birinden nefret edip öbürünü sever ya da birine bağlanıp öbürünü hor görür. Siz hem Tanrı'ya hem paraya kulluk edemezsiniz. Burada şunu açıklıyor. Yaptığımız hizmetlerin karşısında Tanrı'ya hizmet etmeliyiz. Karşılığında para beklememeliyiz. Açık yüreklilikle Tanrı'ya hizmet edersek Tanrı bunun bereketini zaten sağlayacaktır bizlere.
Hizmette bir başka unsur, başkalarının ne yaptığına değil, kendi işlerini düşünmelidir hizmet eden. Buna örnek olarak da Galatyalar 5:26. Boş yere övünen, birbirine meydan okuyan, birbirini kıskanan kişiler olmayalım. Hizmet ederken bir diğer arkadaş da bir başka hizmet dalında çalışıyordur. Onu kıskanıp, ya ben bunu yapıyorum, o niye onu yapıyor? Veya ona benzer yaptığınız hizmetten böbürlenerek işte ben bunun en iyisini yapıyorum, benden başkası yapamaz gibi şeyler düşünmemeliyiz hizmetimizde. Hizmet edenler kimliklerini Mesih'te bulmalıdırlar. Eğer bulamazlarsa hizmette başarılı olamazlar. Buna örnek Yuhanna 13:3-5. İsa babanın her şeyi kendisine teslim ettiğini, kendisinin Tanrı'dan çıkıp geldiğini ve Tanrı'ya döneceğini biliyordu. Yemekten kalktı, üstünü bir yana koydu. Bir havlu alıp beline doladı. Sonra bir leğene su doldurup öğrenciden ayaklarını yıkamaya ve beline doladığı havluyla kurulamaya başladı. İşte hizmetkarlığın en büyük açıklaması bu. Hiç çekinmeden, hiç usanmadan en aşağıdaki işleri de yapmakla yükümlüyüz. Şuradan geçerken yolda gördüğümüz bir çöpü veya bir bozuk sandalye düzeltmek hiçbiri bizi aşağılamaz. Hepimizi yüceltir. Çünkü kardeşlerimize hizmet ediyoruz. Bir diğer konu, hizmeti zorunluluk olarak değil, fırsat olarak görevlendirmelidir. Buna benzer birkaç ayet var. Mezmur 102. Ona neşeyle kulluk edin. Sevinç ezgileriyle çıkın huzuruna diyor. Diğer bir ayet Yuhanna 12:26. Bana hizmet etmek isteyen ardımdan gelsin. Ben neredeysem bana hizmet eden de orada olacak. Baba bana hizmet edeni onurlandıracaktır diyor. Bir başka ayet İbraniler 6:10. Tanrı adaletsiz değildir. Emeğinizi ve kutsallara hizmet etmiş olarak ve etmeye devam ederek onun adına gösterdiğiniz sevgiyi unutmaz diyor. Şimdi burada buraya kadar anladığımız konu, birincisi güvenilir bir hizmetkar olacağız. İkincisi Tanrı'yı takip edeceğiz. En önemlisi candan ve sevgi dolu olacağız. Bu üçünü birleştirdiğimiz zaman hizmetimiz dört dörtlük olacaktır.
Şimdi bazı sorular paylaşmak istiyorum aramızda. Tartışmaya açık şeyler bunlar. Kendimizi tartmamız gereken konular. Hizmetkar olmak için hizmetkar gibi düşünmemize yardımcı olacak şeyler bunlar. Birincisi, çoğu insanın hizmet anlayışında nasıl farklılıkları gösterebiliriz? Hani yaptığımız hizmeti çevremiz nasıl değerlendirebilir? Bunları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Yaptığımız hizmeti çekinmeden etrafımıza sorabiliriz. Biz bu hizmeti nasıl yaptık? Doğru mu yaptık? Eksiğimiz nedir? Bir başka düşünmemiz gereken konu, Tanrı ailesindeki insanlara hizmette kullanabileceğimiz, yapmayı istediğimiz şeyler nelerdir? Tanrı hepimize birer armağan vermiş. Kimimize temizlik yönünde armağanlar vermiş. Kimimize idare yönünde armağanlar vermiş. Kimimize toparlayıcı, önderlik armağanları vermiş. Bu armağanları değerlendirmemiz lazım. Bu armağanların yanında ilave armağanlar da var hepimizin. Tek armağanla hiçbirimiz yok. Birkaç armağan olan kardeşlerimiz var. Yalnız sadece Tanrı'nın verdiği armağanlarla yaşamak değil. Gördüğümüz şeyleri de zamanında müdahale edebilmemiz lazım. Bir yerde bir yardım eksikliği varsa o yardımı yapmamız lazım. Hepimizin başından üzücü olaylar geçmiştir. Çevremizde de bu üzücü olaylara benzer olayları yaşayan kardeşlerimiz vardır. Bu başımızdan geçen üzücü olaya değindiğimiz tecrübeleri o kardeşlerle paylaşarak onların da yaralarına, üzüntülerini paylaşmamız lazım, yardımcı olmamız lazım. Bu da büyük bir hizmet. Kendimizi zayıf hissedebiliriz zaman zaman. Bu zayıflık anımızda yakın bir kardeşimizden dua isteyebiliriz. Onun dua hizmetinden faydalanabiliriz. Onun aracılığıyla bizler de hizmet edebiliriz. Çoğumuz sade burada toplanmıyoruz. Hafta içinde belirli ev gruplarında veya diğer gruplarla paylaşımlarımız oluyor. Bu gruplarda hizmet paylaşımı yapmamız şart. Gittiğimiz evin sahibi tek başına hizmet ederse ondan paylaşım yapamayız. O sadece hizmet etmekle kalır. Ama herkes o evde bulunan misafir olanlar da hizmet ederlerse, bir işin ucundan tutarsak Rabbi paylaşmak daha kolay, daha başarılı olacaktır.
Tüm kardeşlerden istediğim son bir hizmet, en önemli hizmetlerden bir tanesi. Rab bu sene 2012 yılını hizmet yılı olarak bizlere vizyon olarak gösterdi. Bu hizmeti nasıl değerlendirebiliriz? Çevremizdeki komşuları, Tanrı'yı tanımayanlara müjdeyi duyurma hizmetiyle, paylaşımlarla Rabbi hizmet edebiliriz. Her kardeş bir kardeşe ulaşsa bu %100 başarı demektir. Her kardeş bir kardeş getirirse bu hafta 30 kişiysek haftaya 60 kişi oluruz. Ondan sonraki hafta 120 kişi olur. Ve böylelikle hizmetimizi Rab sayesinde aracılığından paylaşmış oluruz. Rab hepimizi bereketlesin.